Evet dostlar, Erzurum'dan bütün dostlarımıza hayırlı akşamlar dilerim. Herkesin gecesi güzel olsun. Mustafa abime beyazları perdahsı olduğunu söylemiştiniz arkadaşlar. Perdahlı beyaz istiyormuşsunuz. Ben de size gerçekten böyle bir takım Erzurum'da herkesin, yani bilinen herkesin ekelinde seyredip izlediği bir takım arkadaşlar. Erkek de dişi de ekelinde uçmuş ve herkesin bildiği kuşlar. Bunları Mustafa abi özel aldık. Yani madem bu canlı yayın işini yapıyor, yapıyor. En iyiler tezgaha çıktın. Mustafa abinin dostları da en iyilerden nasip etsin diye size şöyle bir takım beyaz arkadaşlar. Dişi perçemli, erkek düz. Size şimdi perdahlarını da göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir çekelim arkadaşlar. Bakalım kuş nasıl perdah verilmiş bakalım. Şöyle bak. Bir daha kaldıracağız arkadaşlar. Şöyle dişiyi kaldıralım arkadaşlar. Kalk. Şöyle elden bir çekelim arkadaşlar kuşları. Arkadaşlar dişi daha yeni yumurtlamış. Biraz gevşetti ama dişi erkekten çok daha hazır bir kuş. Şöyle kaldıralım. Zaten anlayan dostlarımız anlarlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar size ikinci sürprizimiz. Size ikinci sürprizimizi de yapalım. Şöyle arkadaşlar. Bu kuşların, bu takımın birebir yeme düşmüş yavrusu. Zaten bu yavrular arkadaşlar. Şöyle bakın bu yavrular arkadaşlar yani ne bileyim can hayvanın garantisi olmaz ama bu kuşları kim alırsa, hangi dostumuz, abimiz, kardeşimiz alırsa bak daha cikcikler. Daha dışarı yüzü görmediler. Bunlar özel bize geldi. Özel yani Mustafa abi özel ayarladık. Arkadaşlar kim uçurursa bu kuşları, kaç paraya alırsa ya da ne niyetle alırsa memnun kalmadığı takdirde iki katı bizden ona gelecek. İki katı. Yani şöyle bir bakın ya arkadaşlar. Bunları uçurun. Bunları zar zor aldık. Lütfen yani değerlen inşallah bir dostumuza geçer. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar bak. Yine aynı ibikli olan dişi yavru, düz olan erkek yavru. Bu takımın bile bir yavrusu. Zaten ana baba arkadaşlar herkesin bildiği izlediği kuşlar. Herkesin. Şöyle göstereyim size. Tekrar erkeği çekelim. Şöyle çekelim arkadaşlar dişimizi de. Dişi arkadaşlar bu yavruda soyumladığı için biraz kendisi gevşetmiş ama dişi erkekten çok daha hazır bir kuş. Kuşlar bunlar arkadaşlar. Anne baba iki de yavrusu. Şöyle çekelim size.
Yine oğlum aşağıya. Şöyle arkadaşlar. Yani gerçek Erzurum beyazı. Gerçek Erzurum beyazı nedir? Nasıl olur? Buyurun arkadaşlar. Ana baba. İkisi de uçarlar. Uçurursanız ama ömür boyu tutun ya arkadaşlar. Bu kuşlar her zaman elimize düşmez. Bizim bile elimize düşmez. Bunlar da yavrular. Kim alırsa Mustafa abi değil, garantisi biziz. Murat Polat arkadaşlar. Ben de tanıyorsunuz, kaç paraya alırsanız, neye alırsanız memnun kalınmadığı takdirde, kuşlar hata yaptığı takdirde iki katı bizde arkadaşlar. Şöyle görün yavrularını. Allah nazardan saklasın.